Heyo.
Hepinize
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Arkadaşlar topu getir Kuzeyciğim.
arkadaşlar şimdi
Şimdi dur ben anlatayım aşkım. Şimdi bu top, şuradan anlatayım en iyisi size. Görmüş olduğunuz bir sınırımız var bakın. Böyle bir sınırımız var. Bu sınırda da toplarımız bulunuyor. Bunu da, bu kutuyu da buraya yerleştireceğiz. Yani şöyle bir görüntü oluşturacak. Arkadaşlar, şimdi ben bunu buraya atıyorum, asıyorum şöyle.
Allah ben atabilirim arkadaşlar.
Dur ben anlatıyorum.
Bak böyle ama illa sektirerek değil mi?
Hayır çocuğum, hayır. Susar mısın?
İlla sektirerek.
Şimdi benim kabım orada, tamam mı? Ben topu onun içine sokmaya çalışıyorum. Beş kere ard arda sokana yirmi lira kazanıyor.
Allah ben Allah ama arkadaşlar illa böyle topu sektirerek atmamız gerekiyor.
Gerçek bu arada.
Kazanan yirmi T L alıyor.
Buradan çekelim.
Atıyorum mesela.
Kuzey atıyor şu an. Girmedi. Sıra bende.
Ay beş kere.
Ha, hayır öyle bir şey yok. Beş kere sokan. Girmedi Kuzey'de.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu tam çekemediğim için özür dilerim. Tam olmuyor çünkü tripod o kadar sağlam değil.
Ben bu topu çok seviyorum. Ben bunu
Şuraya bir saniye atma. Şuraya sabitlemeye çalışıyorum şu an. Şöyle yapsam.
atmayayım ya.
Sana at diyen olmadı Kuzey, dur. Şurayı çekse.
Hem abla bak tam tam geldi.
Şöyle. Ya bir çık.
Tam attım geldi ki oraya.
Geri gitse. Gitmiyor mu? Allah'ım düşecek tablet. Tripod işte. Şuraya koyuyorum. Buradan sadece maalesef. Dur ya. Bekle bekle. Arkadaşlar özür dilerim. Videoyu tam olarak başlayamadık neredeyse. Çünkü şu tripod işinden dolayı cidden yani sabitleyemiyorum ya. Hı.
Hah.
Burayı çekelim. Nasıl gözüküyor?
Ama o zaman arkadaşlar
İyi. Biraz geri al. Allah. Biraz geri alalım. Videomuzun iki dakikası gitmiş, üç olacak Kuzey. Hızlı ol.
atıyorum.
Dur.
Madem öyle buraya atalım.
Oho. Buradan mı atacağız?
Evet, buradan atacağız.
Ama illa sektirmek mi?
At. Ay kulağım. Evet, şöyle istediğin gibi ya, at.
Sektireyim.
Hayır, istediğin gibi hadi.
Ah!
Atamadın.
Uy tuttum.
Şimdi ben atıyorum.
Allah tam koltuğun altına gidiyordu.
Tamam çocuğum. Bir kere soktum.
Hayır daha sokamadım daha.
Hayır.
Daha bütün hepsi olmadı.
Evet, bütün hepsi olmadı, bir kere soktum ama bir sıfır. Başla. İstersen bu toplarda da atabilirsin.
Yok ya.
Tamam.
Sonraki tura beyaz zaten.
Hadi çocuğum. Hadi Kuzey. Ah be! Ben atıyorum. Ah!
Gel gel gel.
Sıyırdı ya.
Gel gel.
Hala bir sıfır.
Gel abine gel.
Kuzey gel. At istediğinle. Sıyırdı. Ben atıyorum bununla. Çok hafif bir top. Girmeyecek bence. Bak ben girmeyecek dedim.
Oh.
Alalım. Burada.
Oh.
Al Kuzey. Şimdi sen atıyorsun Kuzey. Seç toplardan birini.
Şuna.
Tamam. At çocuğum. Aa! bir sıfır.
Çok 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 erkekçe.
iki sıfır. Hile yok bu arada arkadaşlar. Değil mi Kuzey?
Evet.
İkimiz de hile yapmadan güzelce atıyoruz. Ah be!
Kolum gibi.
Olmadı ya.
Son anda tuttum.
iki sıfır abi. Hadi. Hadi.
Oha.
Hadi artık hadi.
Ne yaptım değil.
Hadi.
Kameraya geldi.
Şimdi dur şunu tam sabitleyeyim. Hı.
Ama hile yaptı.
Size göre sabitli duruyor ama bize göre yan duruyor arkadaşlar.
Burada kurtarmıştı.
Bir saniye, atış tekrarı. Ha neden biliyor musun Kuzey? Bunu deviriyordu. O yüzden.
Onun devirme olursa benim için bebelek olur.
Tamam ablam dur.
Ama kamera olmazsa kamera kamera yanında olursa bebelek olur.
Kameranın çok dibine giriyor. Bunu sektirerek atacaksın işte.
Evet işte olmuyor.
Ha zaten videonun konusu sektirerek atmaydı da. Şey, kamerayı bir türlü sabitleyemeyince böyle oldu. Hadi.
Aa öbür top mu?
Hadi.
Ha, burada.
Ya diğer top. Ha, hadi. At artık şunu ya. Girmedi. Çiğ burada. Top. Atıyorum. Aa, giriyordu. iki sıfır hala. Hadi. Ya ne yapıyorsun ya?
Düzgün oyna ya. Ben atıyorum. Evet giriyordu ya. iki sıfır. Hadi Kuzey.
Atar mıyım?
Bilmiyorum ama geride dur. Burada. Ha, at.
Ama sen buradan attın.
Ya ben oradan atıyorum. Yalancı ya.
Nasıl atayım ben burada? Sen buradan attın.
Canım benim, ben oradan nasıl atayım? Zekisin galiba.
Sen, sen buradan attın.
Susacağım mı? Giriyordu abi. Bu böyle olsaydı girerdi. Dur. Güzel ha.
En sevmediğim top.
Benim de.
Hiç sekmiyor. Bu çok kötü abi.
Ben atıyorum.
Ben bunu alamıyorum.
Kuzey zaten sekmesi önemli değil şu an. Allah'ım iki sıfır.
Ben bunu istemiyorum.
iki sıfırda kaldık ya.
Ben bunu istemiyorum.
Dur bir saniye, topu alacağım.
Ha, ben alabilirim. Ben alabilirim.
Al. Çocuğum vallahi iki sıfırda kaldık.
Ve ben alabilirim.
İlerleyemiyoruz. Ben atıyorum.
Bir dakika ben atayım.
Sokamadım yine.
Allah Allah.
Hı. Tamam. iki sıfır.
Oh.
Sen atıyorsun. At çocuğum.
Aa!
Oha!
Oh!
Giriyordu lan. Ben atıyorum.
Allah, yemin ederim ki
Aa, giriyordu. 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 Sen atıyorsun.
nasıl oluyor abla bunlar?
Hadi.
Ay.
Hadi lan.
Aa!
Oha!
Oha artık.
Hayır ya.
Ne yapıyorsun?
Allah. Girdi. üç sıfır.
İstemiyorum ki.
Ama para ödülü.
Ben istemiyorum ki yirmi lira.
Para ödülü Kuzey'e gidecek. Alkışlayalım Kuzey'i. Çünkü ben ne kadar sayı alsam da Kuzey de başarısını gösterdiği için.
Ben öylesine oynuyordum bir kere.
Salak, ben de öylesine oynuyorum. Tamam, skor yok.
Siz oynuyor.
Tamam yok.
Eğlencesine.
At çocuğum. Ah be. Atıyorum. Evet arkadaşlar. Videomuz bitmek üzere. Yapma. Videomuz, gel yanıma.
Hayır.
Hayır hayır, yirmi lirayı sana vereceğim. Sana vereceğim.
Evet arkadaşlar.
Ay, devam edelim.
Abone olun. Like atın.
Abla devam edelim.
Canım benim, ben videoyu bitirmiyorum. Şu an abone olmalarını, like atmalarını söylüyorum. Benim sinirimi bozma. Abone olun, like atın ve yorum yapın. Kuzey ablacığım, ben zaten videoyu bitirmiyorum. Bak dokuz dakika doldu. Bitecek birazdan video. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim canlarımsınız.